Sevgili izleyenler, bu haberimiz tüm uzak doğu severlere gelsin. Hong-Kong Sağlık Bakanı sigara kullanımını bitirmek için yepyeni bir formülle gelmiş. Bakan Hong Kongluları dışarıda sigara içen birilerini gördükleri takdirde onlara dik dik bakmaları konusunda yüreklendirmiş. Eğer ortamdaki herkes sigara içen birine dik dik bakarsa kişinin utanarak sigarayı söndüreceğini söylemiş. Olabilir tabii. Ama madem olayın temelinde psikoloji yatıyor, attention whore'ları ne yapacaksınız Bakan Bey? Herkes toplu bakışlardan utanmaz, tam tersine havaya da girebilir. Diye sömürürse ne yapacaksınız? Yine de siz bir uygulayın bakalım, bize de haber çıkar. Tabii hemen uyaralım. Buralarda böyle bir şey yaparsanız sonuç ağız dalaşı ya da bir iki yumrukla bitebilir. O da baktığınız kişi iyi günündeyse. O yüzden sakın böyle medeni protesto yöntemlerini buralar gibi ülkelerde denemeyin. Sinirliyiz biz annem. Çekilin. Sırada başka bir güzel haberimiz var sevgili iyi habere aç kaldık severler. Ev kiralamak isteyen bir kişiye evimiz aileye, bayan öğrenciye uygundur cevabını veren emlakçı ve ev sahibiyle kiralık ilanını yayınlayan internet sitesine toplam 102 bin lira ceza verilmiş. Şikayeti Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu değerlendirmiş. Ne haber? Öncelikle bu ne havalı bir kurum sevgili izleyenler. İkincisi ne münasebet ya? Bekar erkekler sokakta ölsün mü efendim? Allah olmayana da versin de. İtliye serseliye mi bulaşsın bu bekar editörlerimiz? Buzdolabı kartonunda mı uyusunlar bunlar sırf bekar oldukları için? Bu bekar shaming nedir artık ya? Ayrımcılığın ve shaming'in her türlüsüne karşı olduğumuzu hatırlatır. Ceza yiyen kişi ve kurumlara da geçmiş olsun dileklerimizle ilişik oh canımıza değsinimizi iletmeyi bir borç biliriz. Teşekkürler. Bekarlar da vardır. Ben değilim. Efendim telefon fiyatlarından şikayet ediyorsanız hemen etmeyin. Biraz bekleyin. Belki de etmenize gerek kalmaz. Amerika'da kutusu açılmamış 2007 model iPhone açık artırmada 158.644 dolara satılmış. Yok devenin örekesi. Bu nerenin ÖTV'si? Gerçi bir yandan da umut veren bir haber. Bugünden tezi yok. Bir iPhone alıyoruz ve kutusunu açmıyoruz. 16 sene sonra hepimizin emeklilik parası hazır. Yani öyle umuyoruz. En azından mevcut emeklilik hayallerinden daha mantıklı gibi görünüyor. Sevgili izleyenler, bir eşek şakası var. İnternette bunu seven de hayli eşek bir kitle var. Efendim onları eşekler kovalasın. Lütfen olsun bu çünkü bunu hak ediyorlar. Çaycı Hüseyin yani sevgili Alparslan Özmol periyodik olarak kendisi hakkında öldü haberi çıkaran bu eşekler için sonunda avukat tutmak zorunda kalmış. Bir de o kadar naif bir insan ki tamam gençler mizah seviyor biz de gülüyoruz ama tadında olmalı demiş. Ah be abi sen naziksin biz diyelim. Gençler adamı hasta etmeyin, bunun şakası mı olur lan? Alparslan abiye geçmiş olsun diyoruz. Allah uzun ömürler versin.
Sevgili izleyenler, müjdeler olsun. Aranan kayıp bulunmuş. Meksika'dan tekneyle yola çıkan ve 2 aydır kayıp olan denizci amcadan bahsediyoruz. Hiçbir yakınının merak edip de aramadığı denizci amcayı bir helikopter fark edince kurtarılmış. Amcamız teknede köpeğiyle okyanus ortasında 2 aydır yaşam savaşı veriyormuş. Çiğ balık ve yağmur suyuyla hayatta kaldığını söylemiş. Denizci amcayı hayatı bu kadar sevdiği için kutluyoruz. Belli ki amcamız değil okyanusta, insanın olmadığı her yerde yeşillenir, kutupta bile güneşlenir. Siz siz olun, evde denemeyin, kira vermeyelim diye tekneyle boğaza açılıp denizde çiğ balıkla, yağmur suyuyla falan yaşamaya kalkmayın. Aman. Ayrıca onu hiç aramayan akrabalarına da hiç girmiyorum, ne münasebet. Tamam mı? Hadi bakayım. Öpüyorum çok. Asın efendim bayrakları, çarşafları, perdeleri. Kendiniz hariç asacak ne bulursanız asın. Çünkü filenin ve gönüllerimizin sultanları dünya şampiyonu oldu. Bir daha gülmez denilen şu yüzlerimizi güldürdünüz ya, size helal olsun sultanlar. Öyle büyük bir başarı elde edildi ki görmezden gelinebilecek gibi değil. Haliyle kadın bedeniyle kavgalı gazete ve kurumlar bile bunu haber yapmadan duramadı. Bu başarı memlekete hediye, onlara da dert olsun. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.